Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on sekiz Kasım haftasında kartlar bizlere ne mesajlar verecek? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de benimle birlikte e, kartlara şöyle enerjinizi verin arkadaşlar. Hemen bakalım. Kova burçlarında bu hafta kafanız karışık olabilir diyor sizlere. Ee, özellikle aile içi konularda, ailenizle ilgili evlilik konuları da olabilir. Evliliğe bir türlü adım atmak konusunda kararsız kalmış olabilirsiniz. Kafa karışıklığınız çok fazla. Takıntılarınız bu hafta çok fazla. Ee, bir türlü değişmeyen huylarınız var ya da sevdiğiniz kişinin huyu değişmiyor diye üzülebilirsiniz burada. Ee, burada çok fazla sabır gösterdiğiniz bir enerji var Kova burçlarında. Sevdiklerinize karşı çok fazla sabır göstermişsiniz. Yaptığınız işlere karşı çok fazla emek harcayıp artık daha fazla sabrınızın olmadığını, daha fazlasına da emek harcayacağınızı e, sanmıyorum. Yani biraz daha artık sabrınız tükeniyor. Artık hiçbir şey canınız yapmak gelmiyor içinizden. Böyle bir durum içinde olabilirsiniz diyor size. Ee, yeni bir e, şeylere adım atmak için şu an pek fazla haliniz yok gibi. Ama e, artık bir şeylerin size güzel bir fırsat gelebilir. Evren size güzel bir fırsat gönderebilir. İlahi olan size güzel bir e, müce, müze, mucizeleri var diyebilirim size. O yüzden bakalım, devam edelim. Yani sevdiğiniz kişiler ya da birileri size bir omuz eli uzatabilir. Bir size yardım, destek var. Belki bu fikirle ya da parayla, yani bir şeylerde size yardım eli geliyor. Bir mucize oluşuyor diyeyim size. O aldığınız sorumluluklar, o aldığınız üstlendiğiniz ağır gelen yükleriniz, omuzunda ağır gelen yükler. Bunlarla ilgili artık size bir yardım eli geliyor. Bunu söylemek istedim az önce ama bir türlü söyleyemedim diyeyim size. Yani bu dönemde size bir omuz, destek veren, yardımcı olan kişilerin varlığını hissedebilirsiniz diyor arkadaşlar. Yenilikleriniz var, bir yardımınız var. Evet, belki bu mücadelede biraz daha geri planda kaldınız, pasif kalmış olabilirsiniz. Ya da içsel sezgileriniz bu hafta çok yüksek olabilir. E, aklı karayı ayırt edebileceksiniz. Etrafınıza size yardım eden, size dost görünen kişiler kimler?
Ya da sizi dost gibi görünenler ama size yardım etmeyenler, bunları da ayırabilirsiniz diyor bu hafta. Biraz kafanız karışık gözüküyor. Ee, size yardım eden kişilerin dost gibi görünenler e, ama dost olmayanlar, bunları ayırt edebilirsiniz size diyor size. E, bu yardım sayesinde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Daha güzel günlere kucak açacaksınız aslında kova burçlarınızda. Hayatınızda köklü bir değişim olabilir. Elinizde bir miktar fırsat geçebilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bir şeylere karar vermekte zorlanıyorsunuz. Kararsız kaldığınızda sizin canınızı sıkıyor. Daha fazla sabrınızın kalmadığı. E, bu konuda da gizli kalmış konular varsa ya da sizin gizlediğiniz böyle bir şeyler de ortaya çıkabilir. E, ya da burada kartımıza bakarsak en çok sizden gizlenen bir olaylar. Belki de ummadığınız kişilerden beklemediğiniz e, duyumlar alabilirsiniz kova burçlarında. Güzel de bir parasal anlamda fırsat var. İş bulma fırsatı olabilir. Bu iş sizin köklü bir uzun vadeli işlerinizde de olabilir. Ve bu iş size iyi de gelebilir aslında. Ee, yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.